Bugün sizlerle ne videosu çekiyoruz? P U B G Mobile kuzenimle versus atacağız. Oradan değil, oradan değil. O şuradan. Arkadaşlar kuzenimle başlatıyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenle beraber ne yapıyoruz?
P U B G Mobile'de versus atıyoruz.
V S.
Kendisi karşında.
Kendisi kaşındırıyor. Göreceğiz kim kaşındığında kaşınacak.
Arkadaşlar şimdi ben oda kurmuştum daha önceden. Birazdan odama davet edeceğim onu.
Şu an yükleniyor arkadaşlar benim şey. Yavaş olduğu için özür dilerim.
Arkadaşlar siz de görüyorsunuz. Hemen bu burayı görüyorlar, burayı. Ne olduğunu. Arkadaşlar ekranı görüyorsunuz zaten siz. Şimdi biz versus atacağız. Şimdi benim Megatron'lu falan yere geldi benimki. Bakalım, bakmak da yok.
Sonra Erangel oynarız, Erangel.
Evet. Şimdi davet ediyorum.
Diyor. Arkadaşlar benim ondan çok haberim var. Ona da abone olmayı unutmayın. Beni takip eden bütün herkese söylüyorum. Onu da takip edin. Üzülüyor. Abonesi on altı.
Ne üzülmesi lan? Hadi davet ettiğim.
Şuradan tamamdır. Hadi. Yine at karşıya.
Karşıya sen geçiyorsun kendini. <laughs>
Dur. Bekle.
Ya geçmeyi de çık.
<laughs> Heh.
Tamam.
Başla.
Bakalım kim yenecek?
Gel.
Kim öpecek? <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar. Kim yenecek bakalım arkadaşlar. Şimdi bence ben yenerim arkadaşlar. Şimdi. Eskiden.
Ya arkadaşlar bu hep eskiden oynadığımızda yeniliyor zaten. Ben hep bunu ezdim. Çocukluktan beri ezdim ben bunu. Yani bütün V S'lerde yenildi. Sessiz sessiz söylemene gerek yok lan.
Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz.
Ona abone olmayın arkadaşlar. Dislike atın ona.
La bu ne? Eymen bir bak. Erencil atıyoruz biz.
Ana.
Çık çık.
Çıkma.
Çık çık. Erencil atmayacağız.
Çıkma. Çıkma Erencil. <laughs>
Takımla ölüm maçı atacaktım.
Gitmiş Erencil açmış ya.
Evet arkadaşlar, bunlar da P U B G'yi bilmiyor da. Ya.
Sen sanki çok biliyorsun arkadaşlar. Bit boyunda birisi.
Big boy mu?
Bit boy var yanımızda. <laughs>
<laughs> Big boy.
Oğlum şu hupa atıp duruyor beni arkadaşlar.
Big boy.
Yeni de.
Aynen big boy.
Bekle.
Big boy ilk doğdu. Big boy.
Bir sus Emir.
Big Oynuyorum lan ben. Ben big boy değilim. Ben big, benim boyum big, big değil.
Hmm, seç. Erangel değil.
O da Egemen.
Ben big.
Sanhok değil. Win. Livik değil. Takımlı ölüm maçı. O da değil ya.
Benim değil.
Arena eğitimi.
Arkadaşlar bir saniye burada bekliyoruz biraz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Burada maça ben karşı takıma geçiyorum. He, o geçti. Hadi hazır verelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Şaka şaka. Hadi la ne ne geliyor? Bakalım bakalım bakalım. Bilmediği bir hareket.
Açacağım neyse.
Ben bir bilmediğim hareket.
Aha.
Arkadaşlar ben bunu yeniyorum. Ağlıyor bu.
Arkadaşlar bu mal gibi.
Aynen arkadaşlar, küçük kuzenim biraz beyni gidik.
Lan.
Siz onun kusuruna bakmayın. Arkadaş.
Arkadaşlar Furfurima saplar değil mi?
Saplamaz.
Furfurimax'a Optimus eklense şeye bırakırsın lan. P U B G. Optimus'u öyle bir seviyorum. X P dünyası.
Arkadaşlar nereden oluyordu? Yorumlara yazsanız arkadaşlar. Ben bir saat bulamadım. Arkadaşlar kuzenim de gelmedi. Büyük ihtimalle ağlıyor o yüzden. Baksanıza çıkmış. Hadi görüşürüz arkadaşlar.